Hani bana bir şey söylemiştin ya. Benim ev yandığı zaman ben evi tamir ettirirken geldiğinde.
Ne demiştim?
İnsanın sahip olduğu şeylerin kıymetini bilmesi konusunda bir şeyler söylemiştin.
Evet, hatırladım. Ne o? Kafana mı takıldı?
Yo. Kafama takılmadı da düşündüm.
Neyi?
Seni.
Sen beni düşünmemişsindir. Kendini düşünmüşsündür.
Yo, gerçekten seni düşündüm.
İnsanın kendisiyle yüzleşmeye cesareti yoksa başkaları üzerine düşünür. O daha kolaydır.
Akıllı mısın, deli misin bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Söylediğin sözler bazen gerçekten insanın etini delip geçiyor.
Oğlunu annesinden aldın mı?
Aldım.
Osman'ı annesinden alma karşılığında ne verdin?
Mete'yi serbest bıraktırdım. Yani Cemile'ye verdim.
İkisi de senin oğlun değil mi?
Evet.
O zaman sen ne aldın ne verdin be Ali Kaptan? Bu alışveriş kimle kim arasında? Cemile'yi düşündün mü hiç? Kızlarını, ne yerler ne içerler.
Anlayamadığım bir şey var. Bütün bunlardan sana ne?
Benim de anlayamadığım bir şey var. Bütün bunlardan bana ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.